Şehir turu yaptırıp gece kulübüne götürdü. Taksici Çinli turiste hayatının şokunu yaşattı. Görüntüler İstanbul'da yansıdı kameraya. Karaköy'de taksiye binen Çinli turist Wing Lu, Taksim'de kaldığı otele gitmek istediğini söyledi. Taksici İstanbul'u gezmek isteyip istemediğini sordu. Rehberlik yapmak için ikna etti, eğlence mekanlarını gezdirdi. Ardından kadını kaldığı otelin önüne getirdi. Turistin iddiasına göre kredi kartını zorla alarak tek seferde elli sekiz bin lira çekti. O anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Turist, Çin'deki bankadan gelen telefon üzerine dolandırıldığını anladı. Emniyete giderek şikayette bulundu. Ekipler kamera kayıtlarından taksicinin Salih E olduğunu tespit etti, gözaltına aldı. yirmi altı suç kaydı olduğu ortaya çıkan Salih E adliyeye sevk edildi. Çıkarıldığı mahkemece gasp suçundan tutuklandı.